Hadi ama Coop, sıkıldım. Gezmeye ne zaman çıkacağız?
Böyle ciddi işler aceleye gelmez, bilmiyor musun? Kiva çalışalım diye gelmeden önce bunu bitirmeliyim.
Hep iş, hep iş. Artık birlikte eğlenemiyoruz, farkında mısın?
Doğrusu ben derslerimi seviyorum.
Gördün mü, bütün maddelerde başarılı olduk. Plorflar da bizi yok etmek için özel bir ölüm makinesi yapmayacaklarına göre...
Efendimiz, teknolojimizin tüm imkanlarını dünyaların değişimlerine ait bilgilerimizle bir araya getirdik. Ve ortaya böyle bir şey çıktı. Bu makinenin tek bir hedefi var, o da robotumuzu bulmak.
Onu yıldırım hızıyla karşıma getirin ve saldırmaya hazır olun.
Efendimiz, tek yapmamız gereken bir pilot belirlemek.
Bu işle bizzat kendim ilgileneceğim.
Evet. Bak şimdi ne göstereceğim.
Aferin. Artık gidip bir şeyler kıralım.
Tamam.
Dikkat etsene. Az daha dökecektim.
Bak yine o kız.
Aman ne güzel. Dört haftadır kızla tek cümle konuşamadım bile.
Doğru zamanı bekliyorum.
Baksana, şapkam güzel mi?
Yapma. E,
Merhaba.
merhaba. Ee, şey yani e, nasılsın bakalım?
İyiyim. Araban güzelmiş.
Arabam mı? Evet, arabam. Seni gezdireyim mi?
Tamam.
Kup, anahtarları ver.
Ne?
Arabayla onu gezdirmemi istiyor. Hadi bana destek ol.
Bilemiyorum dostum.
Yapma dostum, ben sana hep destek olmuyor muyum?
Tamam ama özel düğmeleri elinize sürmek yok, tamam mı?
Tamam tamam, sürmeyiz.
Çok değişik bir tasarımı var.
Evet, ben de zaten değişik bir adamım. İyi anlamda söyledim.
<laughs>
Pekala, gel de eğitimimize devam edelim. Glorft atmosfer içi savaşları hep kazanır. Kup. Araban nerede?
Bunu sürmeyi bildiğine emin misin?
Evet, sadece e, yeni bir şeyler taktırmıştım. Sanırım hepsine alışamadım. Az benzin yakar. Ben çok çevreciyimdir de.
Aa, ne güzel.
Arabayı Jamie mi aldı dedin?
Ne varmış bunda? Arkadaşıma yardımcı oldum. Kızlar arabaları sever.
O sıradan bir araba değil. Üstünde Megas'ın kontrol paneli var.
Sakin ol. Megas'la bağlantılı olan bütün sistemler devre dışı. O artık sıradan bir araba.
Ya Glorft saldırırsa Kup?
Çabuk döneceklerine söz verdi. Umarım döner. Hadi gel. Çok iyi çalışabileceğimiz bir yer biliyorum.
Şu işe bak. Kolum yorulmadan kazanıyorum.
Ben de yorulmuyorum da ondan.
E, ne yapmak istersin? Sevdiğin bir şey var mı?
Bilmem ki, bütün günüm genelde yaratıklar, canavarlar ve ölümcül robotlar arasında geçiyor. Ee, şey, e, işin şakası tabii. <laughs>
<laughs> Esprili erkeklere bayılırım.
Hadi ya. Güzel.
Daha iyisini yap da görelim. Hadi. Kız olduğun için torpil yapıyorum. Sana kafadan otuz puan verdim.
Kız olduğum için öyle mi?
<laughs> Ölmeye hazırlan bakalım.
Bu ses de neydi?
Bilmem, git bir bak bakalım. Glorf mu? Görürsünüz siz.
Kup.
Hayır, olamaz.
Pop T V, pop müziği yaşatan kanal. Kaçın, kaçın!
Ne o? Görüyorum ki titriyorsunuz ahmak dünyalılar.
Yeni rengine bayıldım. Çok güzel olmuş Kup.
Bu gezegene neler oluyor böyle? Neredesin ahmak dünyalı seni? Benden saklanamazsın. Bütün şehri yıkmam gerekse bile sonunda seni bulacağım.
Hemen Jamie'yi bulmamız gerekiyor. Araba olmadan Megas ne işe yarar?
Baksana, ikinci komuta panelini kullanamaz mıyız?
Neyi?
Bunu arabadayken Megas'ı kullanmaya devam edelim diye taktım. E, biraz ayara ihtiyacı var. <laughs> Dediğim gibi biraz ince ayar gerekiyor. Evet.
Bundan daha yıkıcı olmasını sağlayamazsın, öyle değil mi?
Hey, ben bunu bilerek yapmıyorum. Megas'ı bu şekilde kullanmak hiç kolay değil.
Ben yine de Jamie ile bağlantı kurmayı deneyeceğim.
Şey, eh, dinle. Araba normal modda olduğu sürece bu da işe yaramaz.
Dur biraz. Bu aletten güçlü sinyaller yaymayı başarırsak ona ulaşmayı da başarabiliriz.
<laughs> Çok iyi fikir. Ama antenlerle bağlantı kurmamız da mümkün değil. Dışarı çıkıp oradan denemelisin.
Ah.
Hey, söyle de bir yerlerde benzinci görürse benzin alsın. Ha, bir de kurabiye.
Düz yolda gitmek gibisi yok ha?
Ah.
Bak şimdi, sen bu yaşlı Got'a kulak ver. Kızların ilgisini çekmek istiyorsan kendinden bahset. Çünkü bütün kızlar kendinden bahseden erkeklere bayılır.
Bir günde üç kez kustuğum bile oldu.
Hmm.
Jamie cevap ver, duyuyor musun?
<laughs> Seni sorunlu biri sanmıştım ama eğlenceli biriymişsin.
Öyle mi? Yani evet, biliyorum.
Jamie, neredesin?
Harika. Demek bunun televizyonu da var.
Evet ama ne yazık ki yalnızca Kızıllar kanalını çekiyor.
Jamie sakın kapatma.
Seninle mi konuşuyordu?
Sorma, ne zamandır peşimde. Saplantı haline gelmiş.
Crook şu an tam arkamızda.
Olamaz. Ama bu, bu şey...
Megas!
Demek oradasınız. Ölmeye karar verdiniz o zaman.
Sen tasarımımı çaldın.
Ah, ah. Ah, İyi ki Jamie birazdan dönecekmiş.
Ayağa kalk ve adam gibi öl pis dünyalı. <laughs> Robot tıpış tıpış benimle gelecek. Sizler de toz bulutu olacaksınız.
Coop!
Çalışıyorum.
Aa, üstü de açılıyor mu? Tavanı açar mısın?
Tabii.
Hayır. Jamie arayüzü harekete geçirdi galiba.
Bu da ne demek?
Megas artık Jamie'nin kontrolünde. Benim değil.
Ne?
Nereden açılıyor bu zımbırtı? Tavan buradan açılıyor olmalı.
Sistemi baştan yazamaz mısın?
Cevap vermiyor ki.
Söyler misin bu düğmelerin her biri ne işe yarıyor?
Bu kadar oyalanmak yeter artık.
Evet, sanırım denemediğimiz bir tek bu kaldı. Ee, artık bir sinema yaparız herhalde.
Sen de gördün değil mi?
Ha, merak etme. O bizim Coop. Antrenman yapıyor.
Bitti artık dünyalı. Yeni makinamı asla durduramayacaksınız. Bu da ne? Robotuma yeni modül koymuşlar.
Tam bir kız tavlamışım, robotun teki gelip işimi bozacak. Ha, kızlar bana yüz vermiyor sanma sakın. Ha, ha.
Görürsün sen.
Herhalde burası güvenli. Ee, cuma akşamı bir işin var mı?
Neredesin dünyalı? Benden saklanamazsın. Kontrol modülün nerede? Söyle hemen.
Sana tek kelime bile etmem.
İnadına hayran kaldım. Zekan için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Hemen yardımcı araç gönderin. Robotu etkisiz hale getiriyoruz. Dünya bizim olacak.
Kup!
Ne yani, bu çocuk arkadaşın mı?
Hem de en iyi arkadaşım. Ve kimse arkadaşıma böyle davranamaz. Benim dışında tabii. Ha?
Ne yapıyorsun sen?
En ufak bir fikrim yok. Sen kemerini bağla ve sıkı tut.
Dinle, seni tanımak güzeldi ama gerçekten kuaföre yetişmem gerekiyor. Ya da şeye...
Bugünü öyle uzun zaman bekledim ki artık bu maymunlar Gorat'ın karşısında diz çöküp yalvaracak.
Aa, geliyorum Kup, beni bekle.
Bu harika Jamie.
Jamie mi?
Aa!
Harika!
En azından denedi.
Şu anda doğru bir şey mi yaptım?
Artık robot benim olduğuna göre bana meydan okuyabilecek kimse kalmadı, öyle değil mi? <laughs>
Şey, hoşça kal.
Olamaz. Aferin sana Jamie. Pekala kokuşmuş nefesli. Robotumu kopyaladın, üstüne beni gafil avladın. Halkımı korkuttun.
Benim de randevumu mahvettin.
Durdur şunu Coop.
Benimle baş edemezsiniz. Kaderinize boyun eğin.
Asıl sen buna boyun eğ, şapşal.
Bu iş daha bitmedi. Yine geleceğim ve o zaman size gününü...
Ben bu kanalı sevmiyorum.
Bir kıza hava atmak için bütün bunlara değdi mi?
Aa, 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 aa.
Birbirleri için yaratılmışlar.
Bunu da başarıyla hallettik. Şimdi taco isteyen var mı? Ben çok acıktım. Evet, herkes istiyor.